Merhaba arkadaşlar, ben Ümit.
Ben de Fatih.
Bugün sizlerle Minecraft korku haritası oynuyoruz arkadaşlar. Yetimhane haritasındayız. Evet Fatih abi.
Evet arkadaşlar, ilk önce kuralları okuyalım. Nerede Ümit kurallar?
Nerede ben de bilmiyorum.
Hikayedir. Yetimhane. Kurallar okuyorum Ümit ben.
Burası herhalde. Heh. Oku sen.
Komut blokları açık.
Aynen.
Parçacıklar açık. Zorluk hard. Görüş M orta.
Eyvah.
Klasörde verilen texture pack'i kullan. Evet. Parlaklık en düşük veya ortanın altı. Abi ayarladım hemen.
Ne anlamadım.
Parlaklık en düşük veya ortanın altı.
Abi şöyle olursa olur.
Parlaklığı %45 olsun hadi.
Abi şey görüş açısını kaç yapalım?
Parçacıklar açık. Zorluk hard. Zorluğu hard yapıyorum Ümit. Geçmiş olsun.
Eyvah öldük. 70 yaptım görüş açısını ben.
Görüş açısını ben de ayarladım. 70 mi olsun?
Hı hı. Hadi.
Abi ama alışmışız hep onunla bakmaya.
Klasörde verilen texture pack'i kullanın. Evet arkadaşlar, şu an o texture pack'li yetimhane.
Zor ve macera modunda oynayın. Söylenmedikçe blok kırmayın veya koymayın. Kulaklık kullan. Müzik kapalı, ses açık. Ayarla Ümit.
Müzik kapalı, ses açık. Tamam.
Söylenmedikçe yoldan ayrılma. Tüm kitapları okuyun ve yazıları takip edin.
Abi çok korkuyorum.
Eğer lag varsa görüş mesafesi azaltılabilir.
Tamam.
Texture pack yoksa oyun saçma olur.
Yani texture pack'te.
For the base Barışçıl'da oynamayın, tamam abi.
Tamam.
Ağaçlara tırmanmak yasak, zaten bir şey yok orada.
<laughs> Dur başka şurada.
Abi hikaye okuyalım.
Hikaye oku.
Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Eve doğru hala uzun bir yol var ve arabanın benzini bittiğini fark etmiyorsun.
Ne şaşırdım.
Yok artık.
<laughs> Ne şaşırdım.
Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeyi başlıyorsun. Belki geçecek bir yer bulurum umuduyla. Burada ne var abi? Dur, ilk önce bu tarafa okuyalım. Yetimhane, texture pack'i unutmayın.
Teşekkürler diyor. Gel gel önce buraya.
Bu bir korku haritasıdır.
Burada ne var?
Hikaye ve kuralları oku. Ani sahneler ve kan içerir.
Ani sahneler dediğini ben biliyorum ama şu an uzaklaşayım biraz daha.
Evet. Silent Hill Texture Pack'ten alıntılar yapma ama başka korku haritalarından esin aldığım oldu. YouTube için kayıt edebilir. Hatta bir şeyler bir şeyler. Bu harita Remo tarafından yapılmış arkadaşlar.
Biliyorum.
Neredeyse tamamı bana ait.
Uf. Dur şimdi ne diyor buraya okusana.
Teşekkürler.
Texture pack'i unutmayın. Bu bir korku haritasıymış. Nasıl yani?
Abi biz nereden çıkıyoruz şimdi? Butona mı basacağız?
Hikaye ve kuralları başlamadan önce oku. Buna başlıyoruz basıp.
Dur abi dur. Güneş gözlüğünü al. Sana dur.
Ben de alayım.
Ben taktım. Lan.
Abi takmıyor.
Bir dakika bak.
Ha taktım ben. Ne yaptın lan? Yere mi attı?
Yo. Abi sağ tık yapıyorum bak.
Abi yere koymuş ya. Yere koymuş. Abi öyle olmuyor işte. Böyle takacaksın. Zombi kafası gibi düşün.
Tamam taktım.
Baby.
Abi kapıdan çıkarsak ne olur acaba?
Ha başlıyorum. Başladım ben.
Açılmıyormuş. Abi.
Bastım ama. Aha.
Abi beni de attı oraya.
Dondu benim şu an. Ha.
Peki, geldi geldi.
Abi o ne?
Follow the road.
Ne?
Sanki yolun gittiği yer mi?
Abi ya yavaşlık da verdi de ben.
Abi yavaşlık geldi. Etrafta hiç araba yok mu?
Abi biraz kısalım ya dur.
Hayır abi hayır ses. Hayır ses kurallara uygun olacak.
Tamam tamam iyi. Abi yavaşlık da verdi.
Müziğe bak.
Abimi nasıl korkuyorum bilemezsiniz ya. Işığa bak lan. Ya bu mezarlık lan, ben o mezarlıktan çok korkuyorum ben.
Sonunda be. Sabaha kadar kalabileceğim bir yer.
Orp Hanage. <laughs>
Burası yetimhane yetimhaneymiş. Umarım bu gece kalmama izin verilir. Abi gel buradan gidiyoruz.
Bende gelmiyor lan onlar. Sen oku onları.
Gelmiyor mu?
Ha.
Ben okurum abi.
Abi bana ağaçlarda bir şey yoktu.
Abi sandık boş bende. Abi sesler acayip.
Neredesin? Abi neredesin?
Abi şu. <laughs> Abi niye korkuyorsun buradayım?
Neredesin? Söylemeyin gittim direkt ya.
Abi yalnız açlık var ha.
Ben de yok.
Koşamıyoruz.
Koşma. Koşma koşma Muhammed. Abi ya.
Abi o takılıyor lan.
Benim de kasıyor. Harita biraz güzel. Komak yok bu.
Abi bu ne?
Dur. Geçsene.
Lan. Oğlum.
Ne diyor? Kandan bir çizgi mi? Ne oluyor lan burada?
Abi o ses ne?
Abi okusana sen. Ben de çıkmıyor diyorum ya.
Tamam okurum.
Abi nereden?
Abi.
Bence sağdan gidelim.
Fark etmez. Abi sen sağdan git.
Dur ya oğlum gitme.
<laughs>
<laughs> Bekle beni. Abi solda bir şey var.
Abi kapı.
Çiçek var.
Nerede soldan bak çiçek var oğlum.
Abi bu ne ya?
Giriyoruz.
Allah dur karanlıklaştı.
Abi giriyoruz mu?
Girelim ya.
Bismillah.
Ben giremedim.
Burası bayağı eskiymiş. Acaba kimse kaldı mı? Dedi arkadaş.
Değil mi?
Kız yardım et diye bağırıyor. Beni öldürecekler diye bağırıyor. Lan! Oğlum ne oluyor?
Gel şuradan gidelim. Işık var.
Etrafa baksam iyi olacak. Dedi.
Dedi.
<laughs> Abi niye takılıyor lan böyle?
Benim de kasıyor şu an 20. Abi. Kütüphanelerden nefret ederim.
Ah, abi bu ne?
O ne lan? Üstüne çıksana.
Ya beni çıkartıyor.
Yürü.
Abi ya bu ben atacağım. Aa sandık var gel. Kapı var.
Önce sandık. Ne çıktı? Al hepsini ya.
Kağıtla kitap var. Aldım bir tane ben.
Tamam.
Al bu ses.
Gidelim. Abi çok karanlık.
Kiler. Al. Nereye? Allah. Hazır kendime gelmem lazım.
Abi.
Abi çürük et ne ya?
Ne oluyor? Bu kadar.
<laughs> Allah'tan seni gönderdim önceden.
Abi notları okuyayım dur.
Abi sıçtım.
Tebeşir var.
İşedin mi lan? <laughs> Abi çok kötü korktum.
Abi tebeşir var. Bir tane al, bir tane bırak. Sana bıraktım şu 8 chest'i.
Nerede? Aldım. Bir tane mi aldın? Ha, iki tane.
Abi sana bıraktım artık.
Abi yürü ya.
Aldın mı? Dur abi notları okuyacağız. Notlar var.
Oku.
Not 1. Ben Sarah ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Tamam.
Ya.
Sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. <laughs> Kendimi zorla buraya attım. Abi çok şey yapmış. Hiç yaratıcı değil.
<laughs> Çok korktum oğlum.
Onu durdurmalısın yoksa o seni öldürecek.
<laughs>
Evin etrafında kırmızı halkalar var. <laughs> Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Onları tebeşirle karalamasın. Ve karalamalısın ve abi onu da sen oku.
Karamalısın. Diğer nota geç. Ya oku işte, günlük diyor.
Oku.
Sevgili günlük, bunu yazıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok. Ve o hep sessiz, hocaya bile cevap vermiyor ve herkes onunla dalga geçiyor. Sevgili günlük, bugün uyandığımda Alice yatağında yoktu. Herkes onun nerede olduğunu sordum. Ama sanki o hiç var olmamış gibi davrandılar. Umarım yarın geri döner. Sevgili günlük, bugün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz, hayal arkadaşıyla konuşuyor. Ve resim öğretmeni her yerde kırmızı daireler çizdiği için kızdı. Sevgili günlük, her gün Alice eskisi haline dönsün diye dua ediyorum. Artık kilerde sürekli ağlıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Umarım eski haline döner.
Abi az önce. O zaman biz az önce gördüğümüz kırmızı şeyi boyamamız lazım.
Aha.
Abi gidelim onu boyayalım o zaman.
Tamam.
Ben boyayayım gel.
Dur hızlı gitme.
Abi çok korktum ya.
Neredesin? Ha.
Oğlum kütüphaneye girdim. Lan oğlum ne oluyor? Ha?
Git git öndeyim.
DPI'yi çok arttırmışım ya. Abi o...
Boya.
Nerede? Ha boyadım.
<laughs> Ben görmedim ama korktum.
Oğlum. Oğlum.
<laughs> Ya abi git ya.
<laughs> Abi sen niye vuruyorsun ya?
<laughs> Nereden gidiyor?
Abi gel. Abi saçlarım aktif bakın.
<laughs>
<laughs> Abi çok kötü.
Yürü yürü. Abi çok korktum ya.
Abi gel gidelim.
Diğer yer nerede kırmızı halka?
Abi burası ne? Mutfak. Alırım bir bıçak. Bıçak almak istiyorum.
Alamıyorum. Yürü yürü.
Abi kolum titriyor.
Aa sandık.
Abi elma al.
Abi havuç aldım ben yemek.
Tamam ben de elma aldım. Yürü.
Abi kırmızı şey var, boyuyor.
Boya.
Abi korkuyorum.
Hadi geri kaç. Nerede lan nerede? Elim titriyor.
Abi gel pasta var yiyelim. Sana az kaldı.
Benim karnım aç değil. Hadi yürü yürü.
Abi.
Abi o ses ne öyle ya? Lanet olası pislik.
Şirket.
Go şeyi al, altına alalım. Ya diyor lan. Neredesin sen? Hadi yürü.
Oğlum.
Ben göremedim.
Önden sen gideceksin abi bundan sonra.
Ay ay yürü abi, tamam tamam yürü.
<laughs> Abi.
Abi çok kötü ya.
Ekmek çıktı aldım.
Ekmek mi? Yürü yürü. Yürü şu kapıdan çabuk çabuk.
Abi bardak çıktı.
Hadi gidelim.
Su çıktı.
Al onları al. Birer tane. Abi çok kötü titriyorum ya. Abi. Yürü.
Abi perdenin içinde önden. Abi kan lekesi var. Abi bu koridor ne böyle biter mi burası?
Abi yine mi? Harbi mi?
Kan lekesini takip edelim. Hep korku oyunlarında olur. Abi <laughs> ne yapıyorsun?
Git şuradan.
Ateşi söndürdü manyak kız.
Neredesin sen?
Abi sen ateş haberin yokmuş. Abi gel nereye gidiyorsun? Aç sandığı.
Nerede?
Önünde.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yani <laughs> Fatih abi gidelim, nerede kaldık?
Evet. Abi sandıktan ne çıktı ben bakayım. Müzik diski alalım belki. Şey.
Alalım, lazım olur.
Abi gidiyoruz. Abi yan yana gidiyoruz. Sonra sahnede görüyoruz.
Bekle az ya, ben biraz daha arttıracağım. Hiç görünmüyor çünkü.
Abi yukarı çıkıyorum ben.
Ne? Dur beraber.
Abi bu sesler çok kötü yalnız.
Neredesin? Git yürü. Neredesin lan?
Abi sınıfa girdim ya. Kitap ve kalem.
Alice anan baban yok mu senin ya? <laughs>
Niye insanlarla uğraşıyorsun Alice?
Ha, bir de bu adam niye bu eski eve giriyor?
Abi biz niye oynuyoruz oyunu?
Biz niye giriyoruz buraya? Soru o. Yürü.
Abi. Mürekkep kesesi aldım mı?
Hadi yürü. Var mı başka bir şey?
Çık abi, yok yok. Gel beraber çık.
Tamam çıktık ya. Abi elleri niye tek tek?
Laboratuvar. Gel abi laboratuvardan her bir şey çıkar.
Ya abi ya Alice.
<gasps> Abi yokmuş bir şey.
Lan! Abi beni niye korkutuyorsun?
Abi şunu görünce korktum ya.
Ha, Alice çizmiştir kesin bunu. Tipini şey yaptım bunu.
Abi ne? Sınıf 3. Abi.
Gir.
Kan var burada.
Tamam. Neden Alice? Neden biz?
Alice neden bizle uğraşıyorsun?
Hayvan gibi bir şey yapıyorsun Alice. Abi nereden geldik?
Abi tabii şimdi bizim müdürün odası. Bence müdürün odasına genelde bir şey var.
Ya yürü ya.
Abi dur ben geleyim. Heh. Ya Ali.
Abi tablo nereden çıktı?
Anam baban nerede Alice ya?
Aa, mantar güveç alalım.
Abi o kırmızı şey yok mu ya?
Abi onları arıyoruz işte. Burası neymiş? Öğretmenler dinlenme odası.
Dinlenme odası. Öğretmenler üst üste mi yatıyor?
<laughs>
Abi nereye?
Gel abi gidelim.
Gitti mi?
Koridoru bitti. Daha üç böyle bayağı bir koridor var herhalde.
Bu. Ya.
Abi. Şuraya bak ya. Burası havuz balkonu. Havuz balkonu.
Aa.
Açılmıyor.
Aa!
Oh, ne oldu?
Ne oldu?
Abi.
<laughs> Bir ses geldi ama.
Abi kapı açılmıyor yalnız.
Diğer kapıya git o zaman. Sıçacağım şimdi, tövbe estağfurullah.
Abi kan var.
Havuzun şeyi işte. Hadi.
Atlayalım mı? Yok.
Yok ya gel. <laughs> Abi çok kötü ses. Geri çekeceğim.
Gel abi.
Dur koşmadan git.
DC.
Ne? Yürü.
DC. Abi kan var tuvalette. Abi beraber açalım tuvalette. Gel.
Abi bir şey yok ki.
Bence bir şey çıkar.
Aha. Kan var oğlum.
Kan. Aç sen aç.
Aha şuradan gidiyor herhalde, yok. Başka yok mu?
Yok canım, orada bir şey var mı? Yok.
Ha şurada bir yere gidiyor galiba. Ha. Yürü ya tamam.
Abi çık.
Yürü yürü. Nereye gidiyoruz?
Abi acayip gerildim şu an.
Ya, aynen öyle.
Kapı açılmıyor. Burası neymiş? Projektör odası. Gel.
Eyvah.
Abi burada bir şey yok.
Projektör ne öyle ya? Hadi yürü, kafa var mı?
Adam kafası koymuşlar projektör diye.
Hiç ya yürü.
Abi arkada oda var ama. Gel yalnızca personel diye gel.
Hani? Gidelim.
Burada bir şey yok. Yatsak ne oluyor ki?
Yatılmaz. Gündüz yapsak en azından ne?
Abi şurada ne gözüküyor bakmak istiyorum.
Şimdi çıkıyorum ne var ya?
Abi acayip.
<laughs> Hadi.
İnelim ya.
Nereden iniyoruz mu?
Tablo ne abi? Gelsene tabloya bak.
O ne lan? Tövbe tövbe.
Abi korktum yani. Kat 2'ymiş burası.
Abi neden biz?
Burada ne var? Gel.
Bir terledim var ya.
Abi sinema.
Yürü ya. Korksak korku haritası mı oynarız? Çok korksak. <laughs>
Tabii canım. Biz korkar mıyız?
Altıma şey yapacağım şimdi. Söyle. Allah belanı vermesin seni.
Oh Allah belanı. Ne çıkacak?
Abi şimdi fazla bakma, şöyle yandan beri bak. Abi bakak ya ne olacak.
Bir şey çıkmıyor, gel ya.
Gel. Abi dur. Yürü.
Ne havuz?
Aha.
Havuz dedi, tuvalete çıktık. Ne yazıyor?
D öldünüz.
Help me. Yardım edin diye.
D help. Aha gidip geliyor lan yazı.
Abi gel kapıyı açalım. Açıyor.
Abi niye açıyoruz? Gel bu kapılardan bir şey çıkar. Bunu bilmiyor musun? Yürü yürü gel. Burası devam ediyor. Gel gel.
Geliyorum abi.
Abi nasıl bir şey? Aha havuz.
Ama ben de havuza düştüm.
Ben de düştüm.
Abi.
Allah belanı vermesin senin.
Aa, ne oldu?
Korkuyor mu? <laughs>
Abi ne oluyor lan? Aşağı bak. Ayak izi çıkıyor.
Abi fazla bakma.
Durdu. Ben giderim abi.
Yürü yürü.
Abi bak burada şey var. Bende tebeşir kalmadı.
Söndür.
Sende var. Ha! Ne oldu lan?
Abi.
Abi ses veriyorsun, kendini göstermiyor.
Çok terledim ya. <laughs>
Abi. Ha?
Kan mı lan o? Açma açılmıyor bırak yürü.
Şuradan gidebiliyoruz.
Ya yürü ya atla suya.
Abi suya elektrik veriyor musun bu?
Abi kan da çıkıyor değil mi?
Ben acayip korktum abi.
Aynen tırsın insan ya. Bana help me.
Abi.
Yürü yürü. Dur neredesin koşma.
Kan var.
Kan mı? Neden? Buranın doktoru nerede?
Abi bir şey gözükmüyor abi.
Aa şurada bir şey var kesin. Abi niye çıkmıyor?
Abi bodrum katı yok mu orada? Korkularda yapılır.
Aynen.
Bence vardır, bir gidelim.
Vardır ya daha dur.
Şu merdivenlerden iniyordur belki. Çünkü korku oyunlarının vazgeçilmezi.
Hiç.
Bodrum. Ah varmış.
Abi ya.
<laughs> Abi hiçbir şey gözükmüyor.
Fazla yaklaşma ekrana. <laughs> Gerilimi verdiklerine göre.
Gel.
Neresi?
Aşağıdayım.
Nerede? Göremiyorum. Ha.
Abi inmem lazım. Abi.
Yürü. Ya yürü abi ne olacak?
Abi burada siyah bir şey var.
Hani? Açılmıyor sandım.
Yerde abi onu karalayabiliyor mu? Aynen.
Aldım. Tebeşir gitti ha, kırdım ya. Bir tane tebeşirimiz var şu an. İki tane gitti.
Aa, abi yine o ya.
Ben niye göremedim ya?
Sıçacağım.
<laughs> Dur.
Abi gel, burada var bir tane kırmızı şey.
Ha, basıyorum.
Burada burada.
Ne diyor?
Abi İngilizce.
Bilemeyiz İngilizce. Abi ne oluyor?
Abi müzik diskini koyayım mı ben müzik diski?
Koy. Fuck you diye bağırıyormuş. Niye koydun ki? Aha şurada bir şey var. Abi.
Abi keşke koymasaydım.
Kırsana. Al oradan alabiliyor musun onu? Al.
Ya abi.
<laughs> Yürü.
Bu korkuttu lan. Ya müzik mi var abi sizin? Neyin kafası ya? Ne işleniyorsunuz siz ya?
Abi. Korkuyorum ya.
Abi inşallah bu arada.
Dur hızlı gitme.
Yavaş gidiyor zaten. Abi. Yapma şöyle sesler. Ah.
Fatih abi bitirelim mi videoyu? <laughs>
Yok abi yok. Yani.
Uzun olacak çünkü de. Neredesin?
Abi dışarı mı geçsek bir de?
Ben merak ettim ya.
Bodrum.
Dur.
Abi.
Alice gösterip gösterip gidiyorum kendimi. Olmuyor böyle.
Dışarı çıkıyoruz.
Dur. Kırıp da mı çıksak?
Sonra abi nasıl çıkacağız?
Kıralım mı camı? Ya Alice yürü git ya.
Abi.
Söverim ananı bacını şimdi. Nereye gidiyorum lan?
Abi nasıl çıkacağız?
Abi bence çıkılmayacak. Outlast gibi aynı ya.
Hayır kaldık değil mi biz? Bir tane kaldı abi herhalde ama sen de tabii yanlış yere koydun.
Aynen. O da kesin Bodrum'daydı. Neyse Fatih abi o zaman tabii şeyleri diğer bölümde aramaya şey yaparız. Alırız onu videosunda. Ne yapalım? İstersen videoyu sonlandıralım Fatih abi.
Evet arkadaşlar, bu bölümde biz <laughs> epey korktuk arkadaşlar.
Aynen. <laughs>
Sizin beğenilerinizle bu korku serisi devam ediyor inşallah. Evet arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.